Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Ben Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, basketbol savaşı.
Arkadaşlar basket savaşı geldi ve tabii ki de biz de Yusuf'la basket savaşına gireceğiz. Ee, oyalamadan giriyoruz. Ben El Primo seçmek istiyorum. Ultisiyle beraber potanın yanına atlar, smaç basarız.
Ama bu oyunda ama snipe, smaç yok diye biliyorum.
Yani her neyse ama ben El Primo seçmek istiyorum. İlk defa gidiyoruz. Acaba nasıl? Hiç denemedim. Sizinle beraber videoda görmek.
Kaleler hareket ediyor.
Abo abo. Burada adam öldüreceksin abi. Ye şunu ye.
At.
Ah be.
Ne? Hadi git lan.
Ah lan.
Lan. Ama sakın sokmayın lan. Ama hadi.
Ah be. Adamı öldürün. Ben de topu atayım.
Lan topu olan adamı öldürdük.
Hayır.
Ama pas at, pas at. Ama bana pas at. At oğlum.
Ah lan.
Ama topu pas at bana. Hadi. Girecek. Lan sinir etme bizi be. İki puan aldık.
Güzel, eğlenceli. Sevdim.
Ben de sevdim.
Hepsini öldürmem lazım ha. Canlar çok az kaldı.
Aa! Topu olan öldürdüm ama Jackie'yi.
Emzin şeyi uzun mu? Mermisi çok kısa şeyin.
El Primo'nun mu? Merak etme, uzun uzun benimki.
Hayır.
Abi! Lan biz çok zor atıyoruz.
Ah be.
Bu adamlar ba lan. Ama öldürün. Ben ben şu lan ama ya.
Öldüremiyor. Ne yapayım?
Da dalmıyor musun? Al, adamlar ikinci şutu da attı.
Olmuyor. Öldür o zaman.
Ben öldüremiyorum. Adamlar benim dibime girince mahvediyor. At oğlum. Ama ben ultimi süper atışa saklayacağım. Adamlar. Hem ama bir kişi bile mi öldüremedin?
Hayır. Attılar. <gasps> Atamadı.
Sektim. Ama koruyun lan beni.
Koruyacağım. Hadi. Ah be. Oo.
yedi puanız, adamlar iki puan.
Tamam, yeniyoruz, yeniyoruz.
Ama savun sadece, savun. Hiç gole falan gerek yok abi. Ama savun yeter.
Kazandık abi. Ekip şovlu.
Kazan. Çak oğlum.
Ama bak iki üç gol mü sen attın?
on beş savaş kazan var.
Ama dur kaç puan veriyor lan? Aa dur elmas kapmacası.
Bir şey diyeceğim. Onu bak. Benim üç tane görevim var şu anda oynadığım. Bak basket savaşı binlik bir takım arkadaşına beş maç yap var. Bir de beş savaş kazan El Primo var. Bu üçünü de bitirirsem ka- kaç kutu açıyorum biliyor musunuz? on yedi sekiz kutu açıyorum.
iki, iki bin puan geliyor. Oo. Ama iki bin puan geliyor.
Hadi.
Ama benim de çok gelecek. Ama düşünsene direkten on sekize yükseliyoruz.
Hayır yani. O kadar da ben ama bayağı
Ama pas at bana, pas at. Ama topu atamıyor musun? Basket atar gibi at topu.
Dur çok uzun. Saklanmayı bilmiyorum.
Bak at bana. Ama ya.
O zaman ama adam da alır ki. Topu vermemek lazım. Attı adam.
Al.
Ama bak hepimiz yakıncıyız. Emze girme.
Ama ben ben yakıncı değilim. Ben uzakçıyım.
Ama Emz için değil işte. Baksana onlarda Nita falan var. Nita falan seç. Emze, Emz hiçbir şey yapamıyor ki bu oyunda.
Dövüşçü mü?
Al adam öbürünü de atıyordu.
Ama ben izlediğim bir YouTuber'da da şey Emz oynuyordu ve Emz bayağı şey yazıyordu. O yüzden Emz seçtim ben. Ama pas attım.
Bana niye atıyorsun canım ha? Kör müsün ya? Ayı beni öldürüyor o kadar az canım. Ama adam ikinciye de attı. Nita'yı ye, Nita'yı ye.
Dalın abicim dalın. Hadi girme.
Hadi öldür şunu.
Bak bu arada basket girmesi çok zor ya.
Bence bu maç kaybetmiş olalım.
Bu maçı kaybettik ya. Baksana.
Yok ne?
Ama ben...
Ya ayının canı benden fazla.
Vallahi mı?
Attı adam attı adam attı adam attı.
Yok arkadaşlar bu maçı net kaybettik.
Adam öldürmüyor ki. Ondan ne girilir?
Öldürüyorum.
Emze girersen böyle olur tabii.
Siz
Bir gram adamın canını yiyemiyorsun ki.
yiyorum. Şu can.
Aynen ayı seni öldürüyor.
Canım az çünkü.
O zaman Emz girmeyeceksin. Koru beni.
Bak yoksa bak ne kadar hasar vuruyorum.
Ölüyorum ama. E yenildik.
E sen de ölüyorsun canın çok olmasına rağmen. Ama hadi son golü.
Yok atamayız.
Ben Bibi mi seçsem ya?
Bibi ne ya? Düzgün Nita seçsene.
Nita'yla falan kötü oynuyorum ben.
Al sen El Primo oyna o zaman. Ver Nita'yı ben, bana alırım.
Ama ben oynarım.
Ver.
Ben oynarım El Primo.
Az önce istemiyordun Nita. Ben benden El Primo oynamamız lazım. Sen benimkinden El Primo oyna.
Ama sen sen oyna.
Aynı El Primo. Aynı El Primo Yusuf.
Ama ya.
Sen El Primo mu oynayacaksın?
El Primo oynayacağım.
Tamam benim telefondan oyna işte. Benim görevim var o yüzden ya.
Senin kim?
Ne ne oluyor? Gir. Doğru düzgün oynayalım. Yargıda atacaklar.
Ah atıyordum. Ama yargıda atacaklarsa neden seçiyorsun?
Adamlar güçlü çünkü ben ne yapayım?
Boz var. Boz gel lan buraya. Boz gel, kafana atlayacağım senin. Gel gel.
Biz bir gram oynayamıyoruz. Şuna bak ya. Ne biz mi attık?
Bizden bir gol at. Hı, biz attık.
İyi attık en azından.
Abi ben şunun üzerine bir dalış yaptım.
Bu bazı yakıncı mı ya?
Yakıncı yakıncı menzili uzak onun. Abi
Yakıncı diyorum, menzil uzak diyor.
menzili uzak. Sen bilmiyor musun yakıncı olduğunu? Adam yakından saldırabiliyor. Abi ben bazı yedim.
Ben geliyorumdur.
Abi ben yargı dağıtıyorum. Yardıma gelin, yargı dağıtıyorum ben.
Şu primi benim o kadar.
Attım. Girmedi. Ama do do do.
<gasps>
Oğlum gelin lan buraya. <laughs> Ağzınızı vurayım. <laughs> Ama o var bende. Ama baz güçlü. Ama bana ver, atın topu. Ne oldu lan?
Lütfen.
Girecekti.
Of ya, ikidir kaçırdık. Onları alsak net bizdeydi.
Ama topu atayım. Bas atacak.
Boz atamaz.
Ama olsun.
Ya Piper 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 Piper.
Öndeyiz. Donş.
Dunguş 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 dunguş. Topu al.
Topu bence oraya atmasaydım, bizim potanın yakınına ataydın. Neyse bak gol attırmamamız lazım.
Gol değil ama basket. Hadi bizimki at oğlum lan. Yes.
Yes be.
Ama koruyun. Adam akıllı koruyun şurayı.
Tamam bu sefer kazandık.
Ama topu ileriye attım atamasınlar diye.
İyi oldu.
Ultiyle. Kazandık ya. Oradan at. Ama düşünsene. Son anda şuradan şöyle basket atıyormuş. Efsane <laughs> olurdu. Düşünsene yüz puan falan alıyor. Oradan basket atan zaten yüz puan almazsa ayıp değil yani. Ama kademe atladım.
Açma. Açma. Niye açtın çocuğu?
Mesela ablam kademe atladı, onu açıyoruz.
Bir saniye arkadaşlar, şu an oranıma bakacağım. Büyük kutu oranım hala aynı ya.
Bu büyük kutu gerçek olan değil, mega kutu gerçek olan. Tüm, tüm kutuların olanı.
Tamam. Bu benimki.
Hı. Ama ben El Primo ile iyi oynuyorum, gördün mü?
Telefon şey.
Ölmüyorum ben. El Primo ile nasıl oynanır? Rakipler yaklaşana kadar dodge'lamam lazım adamları. Topu aldım. İleri yaptım. Allah.
Keşke bir de basket olaydı.
Arkadaşlar bu arada voleybol modu da gelecek. Voleybol modun.
Gerçek mi söylüyorsun sen?
He, voleybol modu da gelecek. Ama ben gidiyorum. Ama koruyun beni.
Şuraya ben ayı atacaktım da öldüm ya.
Oha, bir adam iki bin hasar verdi lan bana. Oha, kaç hasar veriyorlar?
Gel abi, at abi.
Lan kaç hasar veriyor adamlar bana? iki bin üç bin hasar veriyor her vuruşlarında. Oha, top bir de uzakta olunca gösteriyor yanını. Savaş topundaki gibi. Allah'ım sana.
Rosa yiyorum. Rosa A F K ol. Atman lazım. Buradan at. Şaka mısın sen?
Ama hadi.
Uh.
Oh, bizimki attı. O bir dolan adam akıllı şunda da. <laughs> Ama gördün mü kafasına ulti attım.
Gel buraya, ben yiyeceğim onları, gel. Bak sen gelseydin orada ben atmıştım.
Ama ne yapayım, geç doğuyor. Basketbol modunu öyle yapmışlar, geç doğuyor.
Of.
Bir de basketbol top şeyi hareketli değil mi? Abi ben şu Rosa'yı yiyemiyorum.
Rosa iyi.
Dur gel lan buraya.
Ah be. Lan atmışız.
Hadi. Attık tabii. Bizim Noan attı. Bizim Edgar.
Noah iyi oynuyor. Hayır, onu öldürmeliyim. Hayır. Aa!
Hmm.
beş dört öndeyiz, tamam. Bak sakın attırma. Attırırsak biteriz oğlum. Hayır. Hadi ayı. Hadi ayı.
Oo, gelin lan buraya. Bizim Edgar da yedik, tamam.
Oh. Kazandık.
Ağaçlar çok zorladı.
Bu el zordu.
Ağaçlar arkadaşlar, ama sen bir oy ver ne kadar güzel olduğuna. on üzerinden kaç oy veriyorsun?
on üzerinden dokuz veriyorum.
Ama neyini beğendin, neyini beğenmedin?
Eğlenceli yani. Sevdim.
Bence de eğlenceli ama bence potaya atışları biraz kolaylaştırmalılar.
Hayır bence.
Bence kolaylaştırmalılar, böyle kötü oldu. Kolaylaştırmalılar çünkü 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 çok zor atıyorum ya.
Gel telefonda değişelim.
Çok zor atılıyor.
Doğru, evet, basit değil. Adam öldürürsen basit. Ayva yedik, karşıda Squeaks var.
Ama burası knockout gibi. Adam öldürürsen kazanırsın.
Ya bu Squeaks ama bu Squeaks ne böyle ya?
Abi Squeak, millet Squeak sanıyor ya. Slime slime.
At. Sen misin? Hayır ya. Hayır, atardı.
Salak bizim. Abi Squeaks'e pas verdi. Squeaks'i öldürün. Abi çekelim.
Atsana.
Abi.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Lan kale orada.
Of, azıcık ilerisine atman lazım gol olması için. Ha sonunda.
Abi ben şöyle Jesse'nin kafasına atladım.
Ben de.
Ben şöyle bir tekrar Squeaks'in kafasına atladım. Ama yargı dağıtıyorum lan, yardıma gelin.
Hadi be.
Ama adamın kafasına atlayarak yargı dağıtıyorum, yardıma gelin.
Aa!
Ağzını.
Dövüşle.
Ama öyle bir dövüyorum ki adamları. Ama adamlar çok pis dövmüyor mu?
Evet.
<laughs>
Şu Sidi, Sidi de iyi oynuyor, Slim'i.
Değil mi? Ama ben size atıyorum topu. Abi ağzım. Bu...
Öldür onu.
<laughs> Abi ağzını burnunu kırıyorum.
Yedik golü, yedik.
Ama ben milletin ağzını burnunu kırıyorum, siz yardıma <laughs> gelmiyorsunuz. Hayda.
Ay yardım ediyor işte. Hayda.
Ama hemen şöyle bir kafasına atlayayım şunların. Jesse gel buraya Jesse.
Ben topu alamamışım ki.
Ama bana pas vermeyin topu. Ben savaşçıyım.
Git, ben şunu öldürmeye çalışacağım canım bitmeden. Bak dayanırsak kazanırız ya da bir gol.
Slime. Bir gol atmamız lazım. Adamlar her an yetişebilir.
Adamlar her an... Aa! Aa! Öndeler.
Atın lan şu golü. Hadi.
Ah be!
Hadi Jackie.
Manyak.
Manyak. Jackie orada atsan yendiydik. Yeminle orada atsak.
Neyse arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ee, Yusuf birazcık kendi oynayacak. Ben kendi telefonumda kendi başıma oynamak istiyorum şu anda. O zaman siz Yusuf'la oynamaya devam edin.
Arkadaşlar bu arada on bin kupayı şu, şunu alacağız. Şu mega kutuyu. Yakın zamanda arkadaşlar Stu geçti. Stu, Stu reisimizde yirmi bir rütbe yaptık. Kostüm var. Aksesuarı var. Arkadaşlar ben burada Stu güzel olur diye düşünüyorum.
Çıktım ben.
Arkadaşlar voleybol modu gel. Basketbol modu gelecek. Voleybol modu gelecek. Bir de bir mod daha gelecekti ya. Neydi onu hatırlayamadım. Arkadaşlar Stu Reis çok iyi oynuyor. Abi. Stu. Stu abi. Stu abi. <laughs> Arkadaşlar. Abla sen ne yapıyorsun? He. He, ablam El Primo ile adamın ağzını kırıyor hesaplaşmada. Yerinden ben de ablam gibi sizin ağzını. Canımın az olduğunu. Arkadaşlar bu haritada Mortis güzel olabilir ya. Arkadaşlar bu arada şey basketbol modunun şey yeni kos ye, yeni harita şekilleri falan da gelecekmiş. Harita değişik falan. Harita değişik olacak, değişecek böyle güzel. Güzel şeyler eklenecek. Çöl haritası falan olacak bunda. Hatta bunun hesaplaşma haritası çıkabilir. Adam öldürüp kar, herkes tek adam öldürüp şey. Abi al topu, at lan topu. Lan. Selekle. Abi gel lan buraya. Abi koruyun lan. Lan abi bunlar beni korumuyor ki ya. Arkadaşlar bunlar beni korumuyor. Beni korusa on bin tane gol attıydık şimdi. Al yine atıyorlar. Al işte.
Alın, alın arkadaşlar. Ben buraya bir bilgi açacağım. Bilmiyorum, bu, bu Stu olmazmış. Onu öğrendik. Stu oynaz, oynamanız tehlikeli. Ha, aman öldün çık ya. Aman öldün çık sen canaz. At lan onu. Ne yapıyorsunuz? Atın lan o golü. Stu reisimiz sizin yüzünüzden yere yattı. Ve kupa düştü. Güzel yerimiz biz rütbe yaptık. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bir alıyoruz. <laughs> Ve adamın ağzını burnunu kırıyoruz. Bir çubukla vuracağız, adam onun aklı şaşacak oğlum. Ah çıkmıyor. Şu birinci şeyimiz. Hmm. Yok. Böyle uçururuz seni. Ya uçurayım mı aynısını? Aynısını daha yapayım mı lan sana? Mega! Mega! Abi adamların ikisi mega. Adamların ağzını burnunu kıracağım. Abi hiper vuruş. Aman. Arkadaşlar arkadaşlar biz mi? Oh, girmedi. Duş duş duş. Edgar birbirden güçlü değil. Evet ama daha hızlı vurduğu için güçlü sanıyorum. Birbirinin zayıf noktası yavaş vurması arkadaşlar. Ortama vurdu mu sağlam vuruyor. Bir de hızlı vursa adamın ağzını burnunu kırar. Ağzını. Ağzını. Yani yoksa oyunun en güçlü karakteri ne? Ağzınızı burnunuzu. Ağzınızı burnunuzu. Arkadaşlar ben bunu hızlı çıkarmak için gittim. Lan gitsene. Yes. Arkadaşlar.
Üç. Gol atın. Gol atın ya. Ya alın ya. Sizin yüzünüzden kupa düşüyorum ve kupa kaybediyorum. Allah Allah. Şu kupaya bak. Beni, beni sıfır kupaya düşüreceğiniz. Sıfır kupaya sıfır. Adım, adım profilimi de artık şuna çevirdim. Bu ne ya? Yeminle bu ne ya? Bu ne? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.